İngiltere ve Dünyadan Gelişmeler on sekiz Ağustos iki bin yirmi Gikder Haber Bülteni. B B C'nin yaptırdığı bir araştırma Mart ayında koronavirüs salgını dolayısıyla getirilen sokağa çıkma kısıtlamaları başladığında ev içi şiddette ciddi bir artış görüldüğünü ortaya koydu. Önlemlerin ilk yedi haftasında polise her otuz saniyede bir ev içi şiddet ihbarı yapıldı ve şiddet gören kadınların üçte ikisi yasaklarla birlikte durumun daha vahim hale geldiğini, şiddetten kaçınmanın daha da zorlaştığını söyledi. Dünya üzerinde şu ana dek güvenilir araçlarla ölçülen en yüksek olduğu belirtilen elli dört nokta dört derecelik sıcaklık, Kaliforniya'daki Ölüm Vadisi Ulusal Parkı'nda kayıtlara geçti. Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Kocaeli ve Yalova Barosu başkanları, ölüm orucu direnişinde olan avukatlar Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal'ı ziyaret etti. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklamada Covid on dokuzu yirmili, otuzlu ve kırklı yaşlardaki kişilerin daha fazla yaydığı belirtildi. İtalya'da son günlerde yeniden artmaya başlayan koronavirüs vakalarının yüzde yirmi beş yüzde kırkı arasının tatilden dönen İtalyanlardan, yüzde beş yüzde üç kadarının ise ülkeye yeni gelen göçmenlerden kaynaklandığı belirtildi. A B D Başkanı Donald Trump, koronavirüs salgınında başarı öyküsü olarak görülen ülkelerin büyük bir dalgayla karşı karşıya olduğunu öne sürerek bir günde dokuz yeni vakanın görüldüğü Yeni Zelanda'yı örnek gösterdi. Yeni Zelanda'da korkunç bir artış var dedi. Dolar T L kuru sabah saatlerinde yedi kırk seviyesini aşarak yeni tarihi zirvesine yükseldi. Euro T L kuru sekiz seksenden, Sterlin T L kuru ise dokuz yetmiş üçten işlem görüyor.
Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayınız.